Bilim Ödülleri töreninde konuşan AK Partili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin koronavirüs konusunda en çok aşı projesi yürüten 3. ülke olduğunu, TÜBİTAK Covid-19 platformuyla adeta bir bilim seferberliği başlattıklarını söyledi.
En az 359 sağlık çalışanının Covid-19 nedeniyle öldüğünü açıklayan Türk Tabipleri Birliği, salgınla mücadele eden sağlık çalışanlarının %15'inin hala aşılanmadığına dikkat çekerek Sağlık Bakanlığı'na sağlık çalışanlarının tamamının aşılanması çağrısında bulundu.
Hükümetin pandemi döneminde esnafa destek girişimini değerlendiren CHP Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba, can çekişen lokantacı artık 2000 lirayı harca harca bitiremez. Kafe, restoran, lokanta esnafına cirosunun %3'ü kadar destek vermek sefalete devam demektir ifadelerini kullandı.
Deva Partisi lideri Ali Babacan'ın CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu ziyaretinden sonra ortak basın toplantısı düzenleyen ikili, güçlendirilmiş parlamenter sistemle ilgili diyalog ve istişare süreci başlattıklarını açıkladı.
Özgür Kadın Hareketi TJA dönem sözcüsü Ayşe Gökkan, örgüt yöneticiliği ve üyeliği iddiasıyla açılan davada tutuklandı.
Lisans sahibi Cavit Çağlar'ın frekansını alarak ayrılmasının ardından arayışa giren Olay TV'nin diğer ortağı Hüseyin Köksal, KRT TV ile anlaştı. Olay TV'nin kapanmasıyla işsiz kalan 180 gazeteci KRT TV bünyesinde çalışacak.
Profesör Doktor Melih Bulu'nun Boğaziçi Üniversitesi'ne rektör olarak atanmasını protesto eden öğrencilerin 25 gündür devam eden eylemine özel güvenlik görevlileri saldırdı. Öğrenciler bir kısmı zarar gören çadırları yeniden kurdu.
Deneysel fizik alanında çalışan, babası Türk, annesi Alman olan Profesör Doktor Metin Tolan, Almanya'daki Göttingen Üniversitesi rektörlüğüne seçildi.